Alo. Vakit doldu Yiğit. Neredesiniz?
Az kaldı. Birazdan oradayız.
Bana bak. Şu andan itibaren kızın bir garantisi kalmadı. Haberin olsun. Bundan sonra başına her şey gelebilir.
Bana bak. Eğer Elif'e bir şey olursa o zaman kayda mayda gerek yok. Ben kendi ellerimle silerim sizi bu dünyadan, anladın mı?
Tahsin.
Emret ağam.
5 dakika daha bekleyeceğiz. Geldiler geldiler. Gelmezlerse gidiyoruz.
Anlaşıldı ağam.
Hazır mısın?
Birader, biz Kılıç kardeşleriz. Şimdi bana kardeş sözü ver. Ben öldükten sonra intikam peşinde koşmayacaksın.
Senin hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğim, tamam mı?
Bak.
Bak, öyle boş konuşmamıza çok vakit olacak birader, merak etme.
Elif'i aldıktan sonra Kübra'yı da alıp buralardan uzaklara gideceksiniz. Tamam mı? Kimsenin sizi bulamayacağı bir yere. Elif ve yeğenin huzur içinde büyüyecekler.
Sana bir şey olmayacak Emir, tamam mı? Ben buna izin vermeyeceğim. O yüzden oraya vardığımızda kendi başına hareket etmeyeceksin. Benim sözümü dinleyeceksin. Bak birader, senin artık bir ailen var. Onları düşünmek zorundasın. Tamam mı?
Ben sadece çocuklarımız huzur içinde büyüsünler istiyorum, o kadar. Birbirlerine sahip çıksınlar. Bizim seninle birbirimize sahip çıktığımız gibi. Güzel çocukluk anıları olsun.
İnsan büyüdüğünde ne yaşarsa yaşasın çocukluk anıları her şeyi unutturmaya yetiyor, biliyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.